Sevgili seyirciler, Boğaz TV ekranlarında bir son dakika gelişmesiyle sizlerle beraberiz. Az önce de biliyorsunuz bir canlı yayın gerçekleştirmiştik. O canlı yayında da Çanakkale'nin gündemini kuraklık olarak belirlemiştik. O yayınımızın hemen ardından da Çanakkale Belediyesi Encümen kararı ile su tasarrufuyla ilgili bazı kararlar alındı. Ve bu kararlar ile ilgili bizlere bilgi vermek üzere hattımızın öbür ucunda canlı yayında Atikhisar'da, Atikhisar'ın yani Çanakkale'nin hem içme hem de kullanma suyunun sağlandığı Atikhisar Barajı'nın orada Çanakkale Belediye Başkan Yardımcımız Sayın İrfan Mutluay var. Başkanım merhabalar diliyorum.
Merhabalar Ogün Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Başkanım, Çanakkale Belediye Encümeni su tasarrufu ilgili bazı kararlar aldı. O kararları sizden almak istiyorum ama onun öncesinde Atikhisar Barajı'ndaki son durum nedir? Çok ciddi bir kuraklık yaşıyoruz. Aynı 2020 yılında olduğu gibi. Buradaki Atikhisar Barajı'ndaki son durumu bize aktarabilecek misiniz ilk olarak?
Şu anda doluluk düzeyimiz %43, 23 milyon metreküp Atikhisar Barajı'nda şu anda su rezervimiz mevcut. Evet, %43 doluluk düzeyi, 22-23 milyon metreküp civarında da bir doluluğumuz var.
Evet. Evet. Başkanım, peki encümenin aldığı bazı kararlar var ki bu kararları aslında bekliyorduk. Ciddi kuraklık devam ediyor. Tabii önümüzdeki aylarda yağışlar olursa belki bu durum değişecek. Ancak encümenin aldığı bir karar var. 30 Nisan 2023 tarihine kadar da geçerli olan bir karar maddeleri var. Bunlarla ilgili bize biraz bilgi verebilecek misiniz başkanım?
Tabii ki sizin de söylediğiniz gibi 2020 yılında da ciddi bir kuraklık yaşamıştık. Hatta bundan daha az suya sahiptik o tarihte. Ve 2 Aralık 2020'de aldığımız kararların bir benzerini aldık aslında. Öncelikle şunu söyleyeyim. Konut ve iş yeri önlerinin hortumla yıkanmasını yasakladık. Yani mümkünse gerek iş yeri sahipleri gerek apartman yöneticileri bu kararlara dikkatlice uysunlar. Silerek mümkünse temizlemeye çalışalım. Birinci kararımız bu. İkincisi yüksek su tüketimi olan sanayi tesislerinde de kısıtlı sulamaya geçilmesi yönünde bir encümenimizin kararı var. Diğer karar yine halı ve kilim yıkamalarını bu mevsimde artık bu dönemde 30 Nisan'a kadar yasaklanmasını öngördü encümenimiz. Yine şehir şebeke suyu kullanılarak hortumla bireysel araç yıkamalarını 30 Nisan'a kadar yasaklamış olduk. Onun dışında oto kuaför ve oto yıkamalarda da bir kota getirdi encümenimiz. Aylık maksimum kullanabilecekleri su miktarı 20 metreküp. 20 metreküpün üzerinde bir su tahsisi, su yüklemesi kendilerine yapılmayacak bu noktada. Bunun dışında da bahçe sulamaları, gerçi bu dönemde bahçe sulamaları yapılmıyor mevsim itibariyle ama bahçe sulamalarının da artık suyun çok değerli bir materyal olduğu bilinciyle sabah ve akşam, yani buharlaşmanın en az olduğu saatlerde ve damlama ve yağmurlama sistemleriyle yapılması, yüzey sulamasının, salma sulamanın da yasaklanması yönünde bir karar aldı encümenimiz.
Park, bahçe ve yeşil alanlarda da kısıtlamaya gidiyoruz. Özellikle belediyemizin yaptığı çalışmalarda da özellikle su tasarrufu olan, su isteği az olan bitkileri peyzaj alanlarında kullanacağız. Ve yine yüzey sulamasının dışında yağmurlama, damlama, sulama sistemleriyle de sulamalara devam edeceğiz.
Evet.
Yine Çanakkale Belediyesi olarak da biz daha önceki programlarda sanıyorum bilgi vermiştik.
Evet.
Açmış olduğumuz 4 tane kuyu var. Bu kuyuları da yeşil alanların sulanmasında devreye almayı planlıyoruz. Bu çalışmalarımız ve yatırımlarımız bu yönde de devam ediyor.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Çok önemliydi bu. Umarız tabii bunlara gerek kalmadan ilgili verdiğiniz 30 Nisan'a kadar umarım hani bunlar uygulanır ama ondan sonra yağışlar iyi olur. Çok olur ki bu tedbirlerin devamını almak zorunda kalmazsınız dileyelim, değil mi?
Evet. İnşallah talebimiz bu, dileğimiz bu. Yağışları, özellikle ilkbaharda alacağımız yağışlar belirleyici olacaktır. 30 Nisan tarihi itibariyle de bu konu encümenimiz tarafından tekrar değerlendirilecek.
Başkanım siz yola gitmiştiniz. Çok teşekkür ediyoruz canlı yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Verdiğiniz bilgiler için de çok teşekkür ediyoruz.
Yine bir su işiyle ilgili çok ben de teşekkür ediyorum.
Buyurun buyurun.
Bir su konusuyla ilgili aslında yine yola gidiyoruz.
Evet. Evet.
Biliyorsunuz Kirazlı, Balaban'da metalik madencilik için hep birlikte bir mücadele verdik.
Evet.
Buradaki şirketin su ihtiyacını karşılamak üzere Çan Kumarlar Köyü'nde bir gölet yapıldı. Ve bu göletin suyunun bir bölümü de bu şirkete tahsis ediliyor. Bununla ilgili bu kararın iptaline ilişkin Çan Çevre Derneği'nin açmış olduğu bir dava var.
Evet.
Ve saat 13'te de mahkeme keşfi var. Ben de Çan Çevre Derneği'nin açmış olduğu davada mahkeme keşfine katılmak üzere şu anda Çan Kumarlar Köyü'ne gidiyorum, yoldayım. Ve Atikhisar Barajı civarındayım şu anda.
Başkanım hayırlı yolculuklar diliyoruz. Verdiğiniz bilgiler için de çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun, iyi yayınlar diliyorum ben de. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, bir son dakika gelişmesiyle ilgili canlı bağlantı gerçekleştirdik. Çanakkale Belediyesi Encümeni'nin almış olduğu su tasarrufuyla alakalı bir önemli kararlar vardı. Daha doğrusu kısıtlama kararları vardı ve bu kısıtlama kararları 30 Nisan 2023 tarihine kadar geçerli ve bununla ilgili de Çanakkale Belediye Başkan Yardımcısı İrfan Mutluay gerekli bilgileri verdi. Bu arada yayının hemen başında da Atikhisar Barajı'ndan doluluk oranının %43 olduğunu ve Atikhisar Barajı'nda 23 milyon metreküp su olduğunu aktardı. Ben isterseniz tekrar bir üzerinden geçeyim. Hemen şöyle alınan kararlarla alakalı Çanakkale Belediyesi'nin encümen kararıyla alakalı maddeleri tekrar bir size aktarayım. Tekrar bu konuda bir bilinçlenmiş olalım.
Konut ve iş yerleri önlerinin ve içlerinin hortumla yıkanması yasaklanmıştı ki Sayın İrfan Mutluay da bunu ifade etti. Silerek bundan sonra temizlik yapılacak dedi. Bunlar alınan kararlar ve bu kararlar da denetlenecek. Onu da başta söyleyelim. İkinci alınan karar ise yüksek su tüketimi olan sanayi tesislerinde suyun tasarruflu kullanabilmesi için mevcut kullanımının göz önüne alarak kısıtlamaya gidilmesi. Halı ve kilim yıkanmaların yasaklanması, bu da çok önemli bir karar ve dediğim gibi bu bütün alınan kararlar denetlenecek. Onu da ifade edelim sizlere. Şehir şebeke suyu ile hortumla araba yıkanması yasaklandı. Onu da ifade edelim. Oto kuaför yıkama işletmelerinde su tüketiminin maksimum aylık 20 metreküp ay olarak uygulanmasına yönelik bir karar alındı. Bahçe sulamaları akşam ve sabah mümkünse kuyu suyu ile yağmurlama ve damlama sistemleri kullanarak yapılması ile ilgili bir karar alındı. Park, bahçe, yeşil alanların tarımsal amaçlı üretim yapılan yerlerde su kullanımının kısıtlanmasına yönelik bir karar da var. Belediye encümen kararı. Bu kararlar 30 Nisan 2023 tarihine kadar geçerli. Kontrol ve denetim de gerçekleştirecek Çanakkale Belediyesi tarafından. Dolayısıyla bu şekilde bir encümen su tasarrufuyla alakalı kararlar almış oldu sevgili seyirciler. Bu yönde tabii ki tavsiye kararları da var. Birkaç maddede onlar var. Onları da hemen hatırlatalım size. Özellikle işte bulaşıkların elde yıkanmak yerine bulaşık makinelerinde yıkanması, tuvaletlerde çift kademeli rezervuarların dikkatli şekilde kullanılması, ekonomik duş başlıklarının kullanılmaya başlanması. Hep bunlar suyun tasarrufuna yönelik kullanılmasına alakalı maddeler. Çamaşır makinesinin düzgün ve verimli şekilde kullanılması, banyo ve mutfakta suyun boşa harcanmaması, çeşmelerin açık bırakılmaması ilgili böyle tavsiye ve hatırlatıcı kararlar da alınmış durumda sevgili seyirciler. Evet, bu son dakika gelişmesinde Çanakkale Belediyesi Encümeni'nin su tasarrufuna yönelik aldığı kararları Çanakkale Belediye Başkan Yardımcısı İrfan Mutluay'dan aldık. Atikhisar Barajı'ndaydı kendisi. Tekrar edelim, Atikhisar Barajı'nın doluluk oranı %43, yani 23 milyon metreküp suyumuz var. Bununla alakalı da Çanakkale Belediyesi Encümeni'nin almış olduğu su tasarruf kararları var. Bunlar da 30 Nisan'a kadar geçerli olacak sevgili seyirciler. Bir başka son dakika gelişmesinde, bir başka canlı yayında tekrar sizlerle birlikte olmak dileğiyle.